Merhaba sevgili H B T V izleyicileri, ben Halkın Avukatı Günay Dağ. üç dakikalık gerçek programımızla karşınızdayız. Bu programımızın konusu A K P iktidarının meclise sunmaya hazırlandığı dördüncü yargı paketinde yer alan avukatların müvekkilleriyle görüşmesini engellemeye yönelik düzenleme. Basına yansıyan bilgilere göre pakette ilk bakışta olumlu gibi görünen önemsiz bazı değişiklikler var. Bunun yanında gözaltında işkence vakalarının artmasına, itirafçılaştırma, işbirlikçileştirme, ajanlaştırma politikasının daha da yoğunlaşmasına zemin hazırlayacak bir düzenleme de var. Söz konusu düzenlemeye göre savcı soruşturmanın amacını tehlikeye düşürecek somut delillerin varlığı halinde avukatın gözaltındaki müvekkiliyle görüşmesini bekletebilecek. Bekletmek diyerek yumuşatmaya, tepkileri hafifletmeye çalıştıkları şey ise aslında engellemek. Yani savcı gerekli gördüğü durumlarda avukatın gözaltındaki müvekkiliyle görüşmesini engelleyebilecek. Bu gerekliliği kimin neye göre belirleyeceği ve bu engellemenin ne kadar süreceği ise belirsiz. A K P cenahı bu düzenlemeyi soruşturmanın daha sağlıklı ve daha hızlı ilerlemesini sağlamak amacıyla pakete koyduklarını söylüyor. Elbette bu koca bir yalan. Gerçek ise şu: bu düzenleme yasalaşırsa gözaltına aldıkları kişileri her türlü baskı, tehdit, işkence ve şantajla işbirlikçileştirmeye, itirafçılaştırmaya, ajanlaştırmaya çalışacaklar. Nasıl mı? Mesela savcı ben on beş gün boyunca bu dosyayı inceleyeceğim, soruşturacağım diyerek avukatın müvekkiliyle görüşmesini engellediğinde gözaltındaki kişiyle hiç kimse görüşemeyecek. Bu süre boyunca gözaltındaki kişinin başına emniyette neler geleceğini kimse bilemeyecek. Bu süre boyunca gözaltındaki kişinin başına neler gelebileceği ise malum. Her türlü baskı, tehdit, işkence ve şantajla işbirlikçileştirmeye, itirafçılaştırılmaya, ajanlaştırılmaya çalışılacak. Ve bunu kimse bilmeyecek. Yani artık işkence artacak, işbirlikçileştirme, itirafçılaştırma, ajanlaştırma politikası daha yoğun uygulanacak. Yani yüzlerce kişi hakkında verdiği yalan ifadelerle, iftiralarla büyük bir komplonun parçası yapılan Berk Ercan gibi yeni hainler yaratılacak. İşte bugün A K P iktidarının dördüncü yargı paketiyle soruşturmanın daha sağlıklı ve daha hızlı ilerlemesini sağlamak için diyerek yalan söylediği yasanın gerçek amacı budur. Bu düzenlemenin soruşturmanın daha hızlı ve sağlıklı yürümesini sağlamak için olduğu koca bir yalandır. Gerçek ise bu düzenlemeyle birlikte gözaltında işkencenin, işbirlikçileştirme, itirafçılaştırma, ajanlaştırma saldırılarının daha da artacağıdır. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.